Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün açılışı civcivlerimle yapmak istedim. Bugünkü videomuzun konusu gurur duyun kendinizle. Vallahi helal olsun hepinize, teker teker söylüyorum bunu. Küçük büyük fark etmez, söyleyeceklerimi hepiniz üstünüze alınabilirsiniz. Kimse gocunmasın, kimse gücenmesin. Açık sözlü biriyim. Bu yüzden konuşacaklarım tamamıyla hepinizi ilgilendiriyor. Vallahi helal olsun hepinize. Daha da bir şey diyemiyorum ve konuya girmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ikinci bir kanalım var. Kanalın adı 5'te 5. Her videonun açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Tıklayarak abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. O kanalda da yine çekilişler, hediyeler vermeye devam edeceğim. Bilginiz olsun. Arkadaşlar hep beraber koskocaman bir aile olduk ve ailemiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerle birlikte ailemiz büyüdükçe ben de kendimi geliştiriyor ve bu konuları sizlerle teker teker paylaşıyorum. Bunu da severek ve isteyerek yapıyorum ve sizlerin sayesinde bugünlere kadar geldik. Hepinize küçük büyük ayırtmadan teker teker teşekkür ediyorum. Ve sadece burada bir aile olmadık, daha da ileriye gittik. Adana'dan Çukurova Üniversitesi'nden ekipler gelerek benim hayatımı, bu kümes maceramı belgesel haline getirmek istediklerini söylediler. Ben de hiç düşünmeden, hiç kırmadan bu teklifi kabul ettim ve ekipler gelip benim kümes maceramı, hayatımı kısa bir şekilde belgeselini çektiler. Çekerken küçük görüntüler sizler için aldım. Diğer tamamıyla görüntüleri onlar yayınladıktan sonra kendi kanalımda da paylaşacağım. Bunun mutluluğu içerisindeyim. Bu yüzden kesinlikle gurur duyun kendinizle ve teker teker helal olsun hepinize. Şimdi belgeseli çekmek için gelen ekiplerin kısa görüntülerini videoya ekliyorum. Sizlere iyi seyirler. Evet arkadaşlar, üniversiteden çekim için geldiler. Planlar yapılıyor. Kameralar çıkmadı henüz. Belgeselimiz de çekiliyor arkadaşlar. Çukurova Üniversitesi için. Çekim hazırlıkları başladı. Şu an tripodlar kuruluyor. Çekim hazırlıkları devam ediyor arkadaşlar. Harika bir duygu. Kümesimizin ve benim belgeselim çekiliyor üniversite tarafından. Şu an kümes ışıklandırmasını ayarlıyorlar arkadaşlar.
Belgesele devam.
Hayır hayır.
Işıklandırma devam ediyor.
Ama sen bakarak ol. Sesi röportajda alacak. Bir de çekimlerde alacak.
Gerçekten heyecan verici arkadaşlar. Verdiğimiz emeklerin karşılığı.
Zaten daha uzatabilir. Tamam bak kedi var ha. Bak bu daha güzel. Dur.
Odaya girersin, şunu da çekersin.
Tamam şöyle mi?
Abinin beni çektiğini, hepimizi genel al yani böyle.
Dönerek mi? He. Tamam abi.
Çeksin o, ben silerim orayı.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ben gurkların altına şey yapacağım. Mesela tavuğun altını göstereceğim. Burada tavuklar var ya.
Ha.
Karanlıkta onu çekin. Bak bura önemli, bakın kurt yatıyor.
Memo.
Kadar küçükler, yer kaplamıyorlar ve küçükleri çok az, çok az giderleri var ve fazla sayıda yumurta verimi veriyorlar. Onlardan yumurtalarını ne olduğunu yazmamız lazım. Bunlar beyaz Çin bıldırcını. Ara verdik arkadaşlar şu an. Çekim için ara verdik.
Ben de tavukları sevdim ki.
Bu şekilde altında yumurtalarımız var. Şu an röportaj çekimi başlayacak.
Harun, o küçük ışığı getirir misin?
Odamda.
Misin?
Yok, aynı.
Tavuklar mı? Ha, açık mı abi şu an? Ha tamam.
Ama onları daha çok görmen şu ışıkları falan çek. İyi mi böyle? İzlemiş olduğunuz görüntüler gerçekten beni çok ama çok heyecanlandırmıştı. İnanılmaz derecede mutlu olmuştum. Bunu da sizlerle paylaşmaktan gurur duyuyorum. Çünkü bunlar hep beraber sizlerin eseriniz. Ben bu kadar sizlerle birlikte gelişmeseydim, biliyorsunuz ya da bilmeyenler için söylüyorum, Adana Çukurova Üniversitesi Türkiye'nin ilk 5'ine giriyor. Yani çok ama çok büyük bir üniversite. Çukurova Üniversitesi'nden böyle bir teklif almak mükemmel bir duygu. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Başta büyük bir sitem bekliyormuş gibi hissedebilirsiniz ama bu sözlerimin kesinlikle arkasındayım. Gerçekten hepinizi çok ama çok seviyorum. Küçüklerimi seviyorum, yaşıtlarımı seviyorum. Kız kardeşlerimi, ablalarımı, abilerimi, amcalarımı seviyorum. Hepinizin yeri bende bambaşka ve hep beraber kümesimizi yaşatmaya devam ediyoruz. Ve bu bizim kümesimizdeki hayvanların değişmemesiyle de bunu başardığımızı ispat ediyoruz. Biliyorsunuz hemen poz veriyor. <laughs> Biliyorsunuz bakın senelerdir seramalarımız burada, onun çocukları burada, senelerdir damızlıklarımız burada, ispençlerimiz burada. Hatta gurk yatanlarımız bile var. Civcivlerimizi ben kapısını örteyim, üşümesinler. Çünkü hava çok ama çok soğuk.
Seramamız civcivlerini büyütüyor. Yine burada gurkumuz var. Ve görmüş olduğunuz gibi hala kümesimizde bir sürü Çin bıldırcını var. Ve mükemmel bir duygu. Baştan sona 2 yıldır da Çin bıldırcını besliyoruz. Demek ki bazı şeyleri gerçekten başarabiliyoruz. Hayvanları öldürmeden yaşatabiliyoruz. Bu mükemmel bir duygu ve bunu çoğaltabilmek harika bir duygu. Her videomda söylüyorum, maşallahlarınızı esirgemeyin. Allah sizlere daha güzellerini nasip etsin inşallah dostlarım. Şimdi kısaca kümesimde sahiplendirebileceğim hayvanları da göstermek istiyorum. İki tane cüce Hint tavuğumuz var. Onları sahiplenebilirsiniz. Horozuyla ilgili video gelecek. Gurkuyla beraber, kısır seramamızla beraber çocuklarını sahiplenebilirsiniz. Bunun dışında şöyle göstermek istiyorum. Ana kucağımızdaki ispenç ve gümüş sibrit, altın sibritleri de sahiplenebilirsiniz. Çünkü paylaşıyorum ve hızlı bir şekilde tüketiliyor, kalmıyor. Kaçırmak istemeyenler kesinlikle bana ulaşabilirler. Üşümesin yavrularımız. Yine her zaman söylüyorum, gümüş sibritlerden de sahiplenebilirsiniz. Yumurtaya yakın var ve yumurtlar durumda var. Sizlere kalmış. Adana çok soğuk ve eldiven takıyorum arkadaşlar. Adana'yı bu kadar soğuk görmemiştim. Başka güzel bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hepiniz hoşça kalın dostlarım. Verdiğiniz desteklerden dolayı küçük büyük hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ikinci bir kanalım var. Kanalın adı 5'te 5. Her videonun açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Tıklayarak abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. O kanalda da yine çekilişler, hediyeler vermeye devam edeceğim. Bilginiz olsun.